Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bir arkadaş Vertigo map'i istemişti uzun zamandır.
Hello.
Yani aklımdaydı ama unutmuşum, kusura bakmasın.
Hi, hi, hi.
Dedim onun için bir gireyim. Şu ara malum işler çok yoğun. Mağazada çalışınca, giyim sektöründe çalışınca bayram, yarın cumartesi Arife içimizden geçecekler.
Seven first one mate.
Ama dedim ama dedim bir maçtan tek video çıkartabilirim herhalde. Ay. Oy dedim bir video çıkartabilirim herhalde. İnşallah maç güzel geçer. Yani çekmeyecektim de takım olarak çekince, hepsi çekince ben de şey yapmadım.
One watching mid.
Mid dedi. Geliyorum. Oo çok iyi. Ha. Şuraya yakınlaşırsam, şu kırmızıya girersem herhalde bir şeyler yaparım diye tahmin ediyorum. Hah. Ne buraya? Bir helal lan sana. Oy, beni yaktılar. Mid gelirse mid bakan yok ya. Ölme lan.
No to low H P stairs.
El biraz uzun sürdü. Burayı hızlandırırız artık. Hadi bakalım. Karşıdan bir düşme oldu. Bir bekletilme. Sen geç kardeşim, ben şuradan şey atacağım sadece.
Ramp.
Ulan yine mi öldün?
Push short.
One shot. Dinked main.
Tek tek tek. Ya bu, bu burası ay... A. Geçelim diye öyle. Adamlar B'ye gitmiş ya. Adamlar bombayı almış B'ye gitmiş ya. Alırdık aslında. üç kişi düşürmüştük. İkisi falan güzeldi ama bu yeni tarafı nasıl tutacağımı hiç fikrim yok. Buralardan tutmak mantıklı mı? Yine mi ya?
One climb ladder in with bomb main.
Abi çok garip ya. Ben nereye bakacağım bilemedim ha. Buradan bir bakalım. H P'm kalmadı. Buradan biri gelirse patatesiz. Bir daha buradan bakalım. Gelir mi bilemedim ki. Sessiz sessiz geliyorsa enayi. Hmm, çekmemek lazım.
Gelir bu sefer gelmezler herhalde. Onların bir çıkışını bir engelleyelim oradan. Buradan atabilirim herhalde.
Steps, uh, A.
Onların bir çıkışını engelleyelim. Aynı yerden tutmak istemiyorum ama
Maybe one B.
açı vermeden bakalım bir. Çok iyi H S atanlar var ya. Pat pat pat.
B something.
Koş babacım koş. Bir site dedi. Bomba da gözüktü. Oh C R dıkşın ya. Abi pik, bak şimdi bizimkilerin geri çekilme gereği yoktu. Pikleyeceklerdi hep beraber. Silahımız da var ikisi de. Üçümüz onlara karşı zaten bana cover şey aldıkları zaman pat pat öldüreceklerdi.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Toparlayamadım. Şimdi arkadaşlar neyse ne diyorduk en son? Bayram. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Tabii ben bu videoyu atarsam cumartesi günü atacağım, yani bayram değil.
One ramp.
Efendime söyleyeyim. Pazar günü video atar mıyım? Atamam. Evet.
One ramp.
Tamam tamam geliyorum. Adam mermi değiştiriyor. Bir tane Keko öldü. Bomba da bende herhalde. Bakayım. Bomba bende. Bomba bende, gelin lan. Hemen. altı altı biter büyük ihtimalle. Öbür ele silahım param var. T'de var ya canavar gibi oynayacağız. T'de bu oyun acayip değişecek şimdi. Sen nereye geliyorsun? E ben gideyim buraya o zaman. Ya öyle flash atarız. Şimdi biraz önce oradan tuttum. Oradan tutturmadılar. Ama şuraya geçebilirim. Şuraya da geçebilirim. Burası iyi gibi ya sanki yeni...
A steps.
Abi ölmesi lazım o adamı. Ben o adama kaç kere sıkacağımı şaşırdım ya.
Ladder room.
Ay. <laughs>
Rotate back B one, please.
Do you have bomb?
No.
No, no. B, B, B.
B smoke.
Ya. Ya bu adam hep arkadan beni vuruyor. Ben çıldırıyorum ya. Abicim son el olmuş bizim adam. Şu arkadaş.
Second.
Şey yapıyor ya. Adam bekliyor ya. Yani kill kasmaya çalışıyor. Frag kasmaya çalışıyor. Gerek yok baba. Devam edeceksin. Saldıracaksın. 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 Go fast B mi dediler? Ne dediler? Onu da duymadım çene yapmaktan. Dememişler.
Allah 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 Allah. Bir, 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 bir. E, short'tan kimse gitmeyecek mi? E ben gideyim. Bir enayi benim çünkü. Gidemedim. Neyse. Zaman kazandık. Öndekiler ateş ederler. Ben oradan frag kasarım. Çekil.
No plan.
Şurada. Duydum yani, onun sesini duydum. Sesini duydum da çok kötü gittim. C dördü bana niye attınız? Al lan C dördü. Ben ne yapayım C dördü? Yine aynı info. Üçüncü kez tutar mı Nexus? Yani o adam... Adamlar yardırdı. Yardırmadı da. Tek kişi diye düşündüm. İki kişi pik. Düşünemedim. Düşünemedim. Ben bir B'ye gideyim. Şuradan bir B'ye gideyim. Rampa falan giremiyoruz oğlum. Denemeyin. Şuradan B'ye gideyim. Rushladılar durmadan. Bakalım rushlayacaklar mı? Helal olsun. İki tane granit geldi. Bir tane smoke geldi. Vay anam babam. Üç kişiler B'de. A'ya dönüyoruz. Dönmüyoruz. Dönüyoruz. Ne yapıyoruz oğlum biz? Arkanızdayım. Gelebilirsem tabii. Hepimiz aynı yerden gitmesi tabii ki sakıncalı bir durum.
Both B.
Two? Two A? Two B?
Two B.
Okay.
Allah Allah. Bu adam da iyiymiş ha. Canavar gibi S atıyor. Şimdi üç dört el şey oldu. Adamlar böyle çok tahmin ettiler bizim nereye gideceğimizi falan. Bayağı patlattılar. Şimdi tekrardan bir on on yapalım. Oradan zaten iki elde alırsak biz bu oyunu hayatta vermeyiz. Şimdi bakalım adamlarla bir kardeş kardeş gidelim. Nereye gidiyoruz? E tamam. Oğlum bombayı oraya atmamdaki amaç neydi ki?
Go back, go back, guys.
Abi niye go back? Niye?
Ya ayağa kalkarken <laughs> H S attı. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Allah Allah. Faceit girmek istemedim. Çünkü Faceit'te şey yapmayacaktı. Vertigo çıkması zordu. Arkadaş rica etmişti. Onu kırmak istemedim. Onu kırmak istemedim.
One's uh, heaven.
Heaven'a beni koru. Ben bunu bir vurayım.
Still one. Heaven tagged.
Ben bunu bir vurayım dedim. Ben bir bunu vurayım dedim yani. Bir dağılır gibi olduk. Dağılınca kaybediyoruz genelde ama. Adamı yakarız abi. Hem de kör bir şekilde yakarız. Abi oradan çıkmayacağız bir dakika. Oradan çıkmayacağız. Abi bak o sesi verdin bana, beni kendinden aldın. Heyecanlı heyecanlı son el. Bu eli aldıktan sonra biz bunu biz onuncu el aldığımız zaman bunları yeneceğim söylemiştim ben size zaten. Birlikte gidersek alırız abi, haydi. Nereye gidiyoruz? Hmm. Yine aynı yani kalabalık tutabilirler ya. Helal.
C D.
Oğlum sumo
Boost and in main elevator.
orada birini yaktım. Ama bak. Ya bizimkiler çok farklı yerlere takılıyor yine ya. Of ya bu adam hep kill almak için arkadan son elde bekleyeyim hesabı. Abi o adam yüzünden eli kaybettik ya. Arkada beklediği yüzünden.
Kardeş senin için güzel bir oyun çıkarmak isterdim ama çıkaramadım, üzgünüm. Hakkını helal et. Ama berabere bitiriyorum bu oyunu. Berabere bu oyun beraber abi. Yine aynı taktiği yapmayalım ya. Yapmayalım diyelim, aynı yere gidiyorum. Ben de bir cinsim. Çok kötü öldüm. Nasıl öldüğümü göstermeyeceğim. on iki on iki biterse atarız herhalde bu maçı. Ama zor. Ya bu ekranla yani power'ıyla çok enteresan, helal olsun.
Thank you.
Yani Low'lar Gaddar'da iyi oynuyor Gaddar'da. İkisini alma olasılığı yüksek ama bizimkilerin bombaları o. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.